Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Redmi telefonlarda kamera sorununu çözeceğiz. Arkadaşlar telefon normal geldiğinde fotoğrafları bulanık çıkarıyor veya bir video falan çektiğimizde bayağı titretiyor. Arkadaşlar şimdi o titreşim önlemeyi ve fotoğrafın kalitesini daha yüksek bir fotoğraf ortaya çıkarmasını önleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle ayarlar kısmına giriş yapalım. Buradan uygulamalar bölümünü bulalım. Arkadaşlar buradan da sistem uygulama ayarları bölümüne tıklayalım. Buradan kamerayı bulalım ve basalım. Arkadaşlar fotoğraf kalitesi bakın. Burada otomatik olarak standarta ayarlıyor. Sizler yüksek bölümüne basın. Video kodlayıcı. Burada bakın 264 yüksek uyumluluk bir de var. Bir de 265 yüksek performans var. Ona tıklayalım, yüksek performans. Aşağı kaydıralım. Bakın bir de titreşim önleme var. Arkadaşlar normalde 60 Hz daha iyi çıkarıyor ama otomatik bölümünü tıklayacağız. Çünkü o yere göre ve telefona göre ayarlıyor. Yani en iyisi odur. Onu tıklayalım. Evet arkadaşlar. Daha sonra son görülmeyi silip kameraya giriş yapalım. Farkı göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalım yenidir. Abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.